Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle Eskişehir'de bulunan ve güzel mimarisiyle dikkat çeken Reşadiye Camii'ni paylaşmak istiyorum. Reşadiye Camii bin dokuz yüz on altıda Sultan beşinci Mehmet Reşat tarafından yaptırılmıştır arkadaşlar. Cami Eskişehir Odunpazarı ilçesine bağlı olan Arifiye Mahallesi'nde yer almaktadır. İki tane minaresi bulunmakta olan cami yüz yılı aşkın tarihiyle görenleri adeta büyülemektedir. Cami özellikle İstanbul Eminönü semtinde yer alan Yeni Cami örnek alınarak yapılmıştır. İstanbul Eminönü Yeni Cami tarzı bir iç ve dış tasarımına sahip olan cami, İslam mimarisinin de en önemli örneklerinden bir tanesidir. Muhteşem mimarisiyle dikkat çeken caminin mimarı ise Cevat Ülger'dir. Özellikle Eskişehir ve çevre illerden oldukça geniş kitlelerce ziyaret edilen Eskişehir Reşadiye Camii, gün içerisinde ibadet için de oldukça önemli bir tarihi cami olarak öne çıkmaktadır. Ülkemizden olduğu gibi dünyanın pek çok farklı bölgelerinden de ziyaretçi çekmekte olan cami, Eskişehir'e yolunuz düşerse kesinlikle ilk olarak uğramanız gereken mekanların başında gelmektedir. Muhteşem iç tasarımı ve Osmanlı mimarisi tipinde dış tasarımı ile öne çıkan cami, özellikle güvercin gibi çeşitli kuşların da uğrak mekanları arasında yer almaktadır. Eskişehir Valiliği ile Eskişehir Adliye Binası'nın arkasında yer alan caminin hemen karşısında Taşbaşı Çarşısı ve diğer tarafında da İl Halk Kütüphanesi yer alıyor arkadaşlar.
Eğer Eskişehir'e yolunuz düşerse mutlaka bu güzel camiyi ziyaret etmenizi öneriyorum arkadaşlar. Böylelikle de videomun sonuna geldik. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videolarımda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.